Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Şimdi Happy Wheels. Biraz şundan. Süpermiş, bakalım. Bence oh of Geçiyorum. Geçeceğim. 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 Çocuk öldü ama. Baba ben neden ölüyorum? Bilmem. Neden? Bilmem. Ay, yanlış yaptık. Her neyse işte. Exit menü. Biraz da pogo yapalım. Oh. Merhaba, ben Pogocu adam. Oh. Ah. Aa, uçuyor. İşte ben bunu sevmiyorum. Geçen oyun. Blala. Anan. Arkadaşlar bakın, hani böyle bazı kişiler de oluyorsa böyle şu karaktere tıklayınca oluyor. Bir kişi oynamış. Aşkım nereye gidelim? Aha, tecavüz edemeyeceğim ya. Ah, ah, ne? Ah, oh. Aşkım nasıl? FPS düştü. FPS. Ah. Arkadaşlar. Çok affedersiniz, mikrofon düştü. Burada FPS çok. 10 FPS mi? Aa, Allah. Boş ver. Pogo ay. Pogo come on. Merhaba, ben Pogocu adam. Buraya gitmeyeceğiz galiba. Ama orada da mayın var. Ne yapacağım? Allah. Hı? Aha. Aha, top bir şey fırlatacak. Onu bekleyeceğim. Ne fırlatacak acaba? Oh. Tamam, anladık. O top fırlatmadan ön... Saniye de var ha.
Allah Allah Allah, giriyorlar bize. Giriyorlar. İyi top. Attı da. Aa. Tamam. Olayı anladım. Aa, pogo. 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 Zıpla la. Hayır. Hardcore. Aa, oh. Bir de kendi haritamızı oynayacağız. <laughs> Mayına düşüyordum ama. Ama mayına düşüyordum. Ölme. Hayır hayır geliyor. Aa! Hangi parçamı yiyeceğim? Yahu. Tamam. İyice sıçtık. Alt üstü kolum gitti yani. Kol olmadan da yaşayabilirim. Aa, hadi eyvallah. Ah, kaskım uçtu. Ne şanslıyım be. Tekrar fırlatmayacak değil mi? Allah. Ha, sıkma. Of. Bırak beni. Atarken bir zıplayacağım. Aa, tamam vazgeçtim. Olmadı. Hadi, hadi Pogo. Aa. Tamam. Uçta duramayacağız. Heh. Ula! Ula! Maymuna çıktım. Ha ha ay ha ha hadi, hadi, hadi. Öldük. Yeni bir harita. Bakayım o haritadan bulabileceğim mi? Aha buldum. Galiba. The büyük örümcek. Oh! Kazandım. Bu haritayı yapan çok güzel yapmış. Oo, top. Aa, aa. Topun inmesini bekleyeyim. Bak topa bakıyorum, FPS düşüyor. Bakmıyor. Yok la. Aa, wow. Aksiyon. Acaba inersem ne olur? İyi la top.
Top sen mi ineceğim ben mi? Aa, fren yap. Fren yap. Fren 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 fren. Allah. Boş ver, gittik bile. Fren. Aa, oh. Galiba toptan önce gideceğiz. Aa, arkamdan top kovalıyor. Aa, aa, bacaklarım. Oh. Başardık, tamam şimdiki. Benim aradığım o harita değil ama. Hah, işte bunun gibi bir şey. Ha. Hop bakayım. Bu ne lan? Eh. Aldım. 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 Siz ben şuradan alsam nasıl olur? Hadi bir tane hakkım kaldı. Win like boss. Ne oldu ki? Tabii. Allah vur. Tut tut tut. Tut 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 tut. Olmadı. Hop. Tuttuk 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 tuttum. Lan tutamadım. Ha tuttum. Ha tuttum. Ha. Gel buraya top. Ha bir tane top boşa gitti. Aa topu tutamadım. Aha tuttum. Kazandım. Hangisi gerçek? Ah. Aa, bir tane kaldı. Ya bu ne biçim bir şey lan? Hangisi gerçek? Birazdan da kendi... Aha. Şu adamı oynayalım. Hadi. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Ha, oyun dondu. Evet oyun dondu. Bakayım. Oha daha 8 dakika olmuş. Daha bir sürü çekeceğiz. Evet oyun dondu. Videoyu burada bitirsem mi? Bilgisayar vlogu yapayım.
Böyle bilgisayar, blog, Wolf Team Hack, Camtasia falan filan işte. Bilgisayar. Özellikler. Gördüğünüz gibi. Ürün kimliği yok gördüğünüz gibi. 1.80 GHz. Ney? Ben onu 2 biliyordum. Demek o yüzden yavaş. TeamSpeak var. <clears throat> TeamSpeak var. Şarkılar. TS. Ama içinde TS yok. İşte Tag Life falan var. Burada mod var. Son oyuncu Launcher. TeamViewer var. Alpemix var. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şarkının linkini videonun altında vereceğim. İyi günler, iyi oyunlar ve abone olmayı unutmayın. Tam 10 dakikada bitireceğim. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.